Merhabalar, bin dokuz yüz seksen beş doğumlu oldukça genç Rus yazar Alla Gorbunova'nın hikaye kitabı Dünyanın Sonu Sevgilim. E, Dostoyevskiler, Tolstoylar sonrası modern Rus edebi dünyası neler oluyor diye merak ederek bu kitabı okuma listemize aldık kulüp olarak. E, ben de günümüz Rusyası'nın e, günlük rutinleri hakkında fikir edinebilmek, e, bakalım bu büyük ustalardan kalan miras kimlerin elinde diye merak ederek büyük bir hevesle başladım kitaba ama daha ilk hikayeden anlaşılması zor ve karanlık bir atmosferin içinde buldum kendimi. Bazen böyle iç karartıcı kitaplar okuyoruz ama kitabın edebi e, gücü o kadar yoğun oluyor ki bir şekilde zevk alıyorsunuz kitaptan. Ama ben bu kitapta öyle bir edebi yön de bulamadım. E, bir kere çeviri çok başarısızdı. E, yani böyle cümle eksiklikleri, terimsel hatalar çok göze batıyordu. Bu da e, size şunu düşündürüyor, yani kitabın az çok bir edebi değeri vardıysa da bu çeviride kaybolmuş ve bize aktarılamamış. E, ya bu çevirinin dışında da e, Alla Gorbunova'nın aslında çok tatlı sularda yetiştiğini anlıyorsunuz bir şekilde. Hem hayatını okuyunca hem de bazı hikayelerden, ama e, geçmiş hayatını hiç olmadığı kadar dejenere aktarma çabasını okuyucuya çok anlamsız ve rahatsız, rahatsız edici buldum. E, yani yazarın ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım. E, bir olay örgüsü yok, toplumsal bir derdi yok yazarın, edebi bir e, oyun yok, bir e, sanat değeri taşıyan anlatım yok. Ya hatta öyle ki ben zannediyorum ki bir beş on yıl sonra yazarın kendisi de bu kitaba dönüp baktığında ne yapmışım ben, çok deneysel şeyler yapmışım ama olmamış diyecektir. Ee, o kadar beğenmedim ki kitabı. Her hikaye kitabına yaptığım en sevdiğim hikayeyi bu sefer en sevmediğim hikaye seçmeye çalıştım. Ama onu da e, tek bir hikaye indiremedim. Domuz Bacaklı Ivan bölümündeki yirmi bir hikayenin hepsini birden en sevmediğim hikayeler olarak seçtim. E, kitabın bütünlüğü hakkındaki yorumum da okuması bence zaman kaybı olan bir kitap.
Kitapta çok sayıda hikaye var ve çoğu çok kısa hikayeler. Bir sayfalık, iki sayfalık, çoğunluğu böyle. Okudukça fark ediyorsunuz ki hikayeler kendini tekrar ediyor. Bazen başka bir karakterin gözünden, bazen aynı karakterin gözünden ama içine farklı kişileri alarak, bazen sonunu değiştirerek, bazen başını değiştirerek sürekli aynı hikayeyi okuyormuşsunuz izlenimi veriyor kitap. Çok kolay okunan bir kitap olduğunu söyleyemeyeceğim. E, tavsiye eder misiniz derseniz de tavsiye etmek de kolay değil bu kitabı. Kitapla ilgili sevdiğim yönleri sıralamak istiyorum önce. Kitaba da ismini veren Dünyanın Sonu Sevgilim isimli hikaye e, ilk hikayesi kitabın ve ben bu hikayeyi sevdim. Çünkü e, çocukken de e, insanın hayal ettiği bir konu, dünyanın sonu geldiğinde nasıl bir ortam olur, ne olur? Özellikle dini motifleri de düşündüğünüzde bu dünyanın sonu kavramı bir çocuğun hayal ettiği bir şey. Yazar da tam bunu anlatmış bu hikayede. Bir çocuk olarak dünyanın sonu konusunu düşünmüş. Bunun edebiyatta ilk defa anlatıldığına ben şahit oldum kendi okuma deneyimim içerisinde. Kitapla ilgili sevdiğim ikinci şey, e, kitabın ikinci bölümüydü galiba. Bir motor bar anlatımı var. Motor bar ve arkasında olan bir ormandan bahsediliyor. Ve kitapta geçen karakterlerin, tekrarlayan karakterler var. Yolu bir şekilde bu motor bara düşüyor. Birkaç hikayenin ortak teması aslında ana kahramanı motor bar ve arkasındaki orman. Bu tema da hoşuma gitti benim. Kitapla ilgili üçüncü sevdiğim şey de e, aynı hikayeyi farklı bakış açıları, farklı kişilerle, farklı yan olaylarla destekleyerek anlatması ve son hikayenin aslında bütün kitapta anlatılan hikayelerin gerçek versiyonuymuş hissiyle bitmesi. Son hikayeyi yazar daha çok biyografi gibi anlatmış. Ee, ama ilk hikayelerdeki, yani ondan önceki hikayelere baktığınızda, oradaki güvenilmezlik hissine baktığınızda son hikayenin de kurmaca olma ihtimali son derece büyük. Bir hikayenin farklı versiyonları gibi okuduğunuzda keyifli gibi kulağa geliyor ama her hikaye böyle değil. Arada gerçekten bu nereden çıktı diyeceğiniz inanılmaz absürtlükte, saçmalıkta, bazen sertlikte hikayeler var. Yazar bence okuyucuyu bir rahatsız etmek istemiş. Ama bunu yaparken e, doğallığını koruyamamış kesinlikle ve orijinalliğini de koruyamamış. Hatta marjinal olmaya çalıştıkça daha da batmış. Bence bazı noktalarda saçma seviyesinde yerler var. Hiçbir şekilde hiçbir bağlama, anlattığı şeyle alakaya hiçbir şekilde kuramadığınız bölümler var. Yani kitabı anlamak kolay değil. Bir anlamaya çalışmak da biraz boşuna bir çaba gibi. Bu anlaşılmamazlıkta büyük ihtimalle çevirinin de payı var.
bin dokuz yüz seksen beş Sankt Petersburg doğumlu yazarımız bizim için aslında farklı bir e, dünyanın kapılarını açtı. Ben e, Rusya'dan daha önce Rus, bir Rus yazardan bu şekilde bir kitap okumamıştım. iki binli yılları anlatan farklı bir e, eserdi. E, yazarımız genelde eserlerinde aslında varoluşsal sorgulamalar, insan ilişkilerine yer veriyor. Bu kitapta da aynı şekilde iki binli yıllarda Rusya'da günlük hayat, insan ilişkileri ama bunu biraz böyle acıları ön plana alacak şekilde vermiş. Yani bütün günlük hayattaki olaylar böyle kişisel yıkımlar içeriyor, içsel çöküşler, yaşanan acılar ve çok böyle kısa kısa bölümler, kısa kısa hikayeler gibi anlatıyor. Böyle hikayeler biraz birbirinden bağımsız, böyle akıcı bir geçişi yok. Farklı farklı hikayelere değinmiş gibi.
Biraz aslında bu okumayı zorlaştırdı. Özellikle bu yaz aylarında öyle bir e, akıcı bir e, kitap ihtiyacı varken biraz orada çok kesintiye uğramış farklı hikayeler gibi oldu. Ben biraz okumakta zorlandım açıkçası. Kitabın dediğim gibi ilgi çekici tarafı iki binli yılların Rusya'sıyla ilgili herhangi bir kitap okumamış olmak. Yani o dönemi bize yansıtacak güzel bir ayna e, rolü üstlenmesiydi. Ama burada yine de e, yani sıkça vurgulanan taraf böyle küçük yaştan itibaren yaşanan acılar, işte sokaklarda yaşayan evsizler, alkol bağımlılığı, madde kullanımı, böyle daha çok hani toplum içinde olan insani değerlerin zayıflığıyla beraber böyle sürekli dibe vuran insanların hikayesini okuduk. Bir tek en son bölümde biraz kendi hikayesine yer vermiş gibiydi. Kendisini anneannesiyle dedesi büyütmüş, biraz baskıcı bir ailelermiş. Hani bütün yaşam boyunca kendinin e, varoluşsal sıkıntıları olmuş ve bunları aslında tüm hikayelerine yansıtmış gibi. Yani kendini bulma çabası e, gibi okudum ben özellikle son hikayeyi. Bunu yapmaya çalışırken de çok böyle uç noktalara gitmiş, farklı deneyimler yaşayarak kendine, özünü bulmaya çalışmış. Bu da biraz aslında e, okurken okumayı zorlaştıran unsurlardan bir tanesiydi. Yani çok fazla şiddet, cinsellik, böyle sadizm öğelerine yer vermişti kitapta. Beni çok rahatsız eden tarafları oldu. Böyle insanların soğukkanlılıkla işte bebek öldürmeleri, çocuk öldürmeleri, işte taciz, tecavüz, bunlara çok fazla yer vermişti. Biraz buralar bana okumayı zorlaştıran unsurlar oldu. Ama yani yine de açık yüreklilikle bütün bunlara e, kitabında yer verebilmiş olması sebebiyle de önemli bir kitap olduğunu düşünebiliriz.
Bu bir e, hikaye kitabı aslında. Kısalı uzunlu birçok öyküden oluşuyor. Öyküler genel olarak üç ana bölümde e, toparlanmış. E, birbirleriyle çok e, ilgili olduklarını söyleyemeyeceğim ama e, yazarın kendi hayat hikayesinden yola çıkarak e, yazıldığını çok net anlayabiliyoruz. Nitekim son hikayede aslında yazar kendi hayatını anlatıyor. Fakat içerindeki hikayelerin birçoğunda e, hani bunlar acaba gerçekten yazarın yaşadığı şeyler mi yoksa e, benzetilerek oluşturulmuş hikayeler mi diye düşünüyorsunuz. Rus edebiyatından aslında biz oldukça fazla yazar okuduk. Fakat bu yazarla ilgili ben çok iç açıcı şeyler söyleyemeyeceğim. Özellikle bu kitabı özelinde konuşursam. Çok çekiniyorum açıkçası kötü yorumlar yapmak için kitaplar hakkında. Fakat okuma deneyimini paylaşmam gerekirse oldukça zor okuduğum bir romandı, hikaye kitabıydı.
Belki bunda e, kültürler arası çok farklı hayatlar yaşamamızın etkisi olmuş olabilir. E, bin dokuz yüz seksen beş yılı doğumlu olan yazarımızın o dönem Rusya'sında yaşadığı olaylar e, bizler için hayli e, farklı geliyor. Dolayısıyla ben hikayelerle e, kendimi de özdeşleştiremedim, e, kafamda bir yere de koyamadım. E, Kaldı ki hikayeler arasındaki bağlantıyı kurmak da çok zordu. Bu yüzden karakterleri analizlemek çok güç oldu. E, Çok zor okudum. Oldukça zor bir deneyimdi benim için diyebilirim. Ama bu konuda o dönemi merak eden ya da daha modern bir dille yazılmış Rus edebiyatına dair bir şeyler okumak isteyenler olursa onların okuyabileceği bir kitap diyebilirim.
Kitap ilerledikçe şey oldu. Sanki hep kızın aynı dönemini baştan tekrar farklı bir öykü halinde okuyoruz. Başa dönüyoruz, tekrar farklı bir öykü. Her öyküde farklı bir şey işin içine giriyor, başka bir şey çıkıyor. Biraz hani okuduğum şeyin kurgu olmaması biraz bir zorladı beni. Yani kız sürekli kendi hayatını, kendi iç dünyasını, kendi şeyini ama ben şeyini sevdim. Yani o e, kendi kendine konuşuyor, o içinde olanları kendine has diliyle anlatıyor, olayını sevdim ama sanki beni çeviri zorladı. Yani sanki aslında çok daha güzel bir şey an- anlatıyor. Kulağa çok daha güzel gelecek, çok daha melodik bir şey anlatıyor aslında ama sanki çeviri onu böyle e, bir süzmüş ya ve yavanlaştırmış ya da bir şey yani bir e, daha durultmuş gibi bir şey geldi. Yani çeviri bende şüphe uyandırdı.
Kalburüstü bir Rus aile anladığım kadarıyla.
Evet, öyle gibi değil mi yani? Başta sanki böyle anneannesine bırakılmış, işte annesinin hali vakti yok gibi falandı hikayeler.
Evet, evet. Hı. Ha, sanki böyle şey gibi, büyük defterdeki ikizler gibi bir şey gibi.
Sonradan <laughs> böyle
Ama sonra hiç öyle değilmiş yani. Anne, mesela öyle terk edilmişlik de yok.
evet evet,
Annesini de çok seviyor.
Ee, yani bence hani siz en başta dediniz ya, e, şiirsel yazdığı yerler daha güzeldi gerçekten.
Aynen.
O e, şeyle gerçekle rüya arasında geçen o işte e, motor barın arkasındaki orman, e, işte orada peri hikayesi, e, beni mesela en hani şey yapan kısımlar, e, ayakta tutan kısımlar oralarda.
Hmm.
baskıdan dolayı olmuş o gibi algıladım. Hani kendisi de böyle anneannesinin baskısından bahsediyor ya sürekli, işte eve erken gel bilmem ne falan.
Hı hı.
Yani şey, o böyle işte aileden öğrenilmiş bir şey gibi, yani aile kültürü gibi mi artık hani e, yoksa Rus kültürü gibi bir şey mi, eve erken geldi işte e, cinselliğe dikkat et vesaire gibi bir şeyden, bir baskıdan dolayı aslında şey oluyor kadın.
İyi ki de eve gitmiş ya. Eve erken gitmiş. Baksana <laughs> yapmadığı şey kalmamış.
Biraz da geç gitse neler olurdu acaba?
Bu arada e, Petersburg Çarlığın başkenti, Moskova'da sonra işte Komünist Rusya'nın başkenti.
Aynen öyle.
E, ikisi arasındaki farklardan yola çıkarak biraz böyle bir şeyler tarih falan okumuştuk. E, gerçekten Çarlık Rusyası yıkıldıktan sonra e, halkın dinsiz olmasını istiyor yönetim. Onun için böyle dinsizlik propagandası yapıyor. Dinle ilgili şeyler yasaklanıyor falan. Hatta dinle bağlantılı olmasın diye askerler, yani böyle hani kapalı toplum daha böyle e, cinsellikte bir tabu ya, o tabu yıkılsın diye askerler sokakta kadınlara tecavüz falan ediyorlar ve ceza almıyorlar. Yani gerçekten bir sapıtmış bir evresi olmuş yani Rusya'nın. Hani asker tecavüz edebilir, okey, bunun cezası da yok yani. Böyle bir dönem yaşamış bu insanlar.
Bu da Özge'yi haklı çıkarıyor. Evet.
Evet.
A, çok ilginç hakikaten. Bilmiyordum. O yüzden o zaman e, hani zaten toplum olarak da normalleşmişler.
Ya aynen. Ya bir
Kitapta abartı bir şey yokmuş demek ki o zaman.
İşe yaramış diye.
duyarsızlaşma.
Tanrı'nın konuştuğu bir bölüm vardı. İnsanın kalbinde hep can yakan bir iğne vardır. Ee, iğnenin bir deliği vardır. Deve kervanları o deliğe girer ve insanların can gönülden sevdiği şeyleri cennete taşır. İşte orada şey e, karısı e, sürekli eleştiriyor, eleştiriyor e, ama e, gerçekten adam hani e, kalbinde yer kaplayıp kaplayamadığını anlayamıyor.
Büyük ebeveynlerle ilgili benim gözlemim, ben yaşamadım ama sanki anneye karşı çocuklar ya tabii ki bakacak evladıyım yani işine katlanacak her şeyime, ama büyük ebeveyne karşı, büyük anneye karşı biraz daha minnet duygusu. Ya bir de bana bakıyor zaten hani üzmeyeyim kadını.
Evet evet. Evet. Yani bun, buna hani bunun zor yani
Annemi büyütmüş falan.
e, bana bakmak zorunda değil ama hani bak şu an bakıyor. O yüzden hani biraz uyumlu olayım. <laughs> Çok da sapıtmayayım. <laughs> Kafasında oluyorsun yani.
Nazlanamıyorsun ya bence de yani.
Evet,
Hmm.
Ya.
nazlanamıyorsun yani.